İçinde bulunduğumuz haftanın halk sağlığı sebebiyle toplumumuzun üç sağlık riskine dikkat çekmek istiyorum. Bunlar kilo, hareketsiz yaşam ve maalesef bağımlılık. Bu üç temel mesele sağlıkçıların sadece değil, bütün toplumun beraber çözmesi gereken meselelerdir. Bunlarla birlikte mücadele etmeliyiz. Sağlık Bakanı olarak sizlerden bir şey istiyorum. Sigara içiyorsanız lütfen içmeyin. Yemeklerinizi düzensiz yiyorsanız, sağlıklı beslenmiyorsanız lütfen bundan vazgeçin, kilolarınızı verin. Lütfen düzenli hareket edin. Kendinize iyi bakın istiyoruz. Kaybedilen sağlığı yeniden eski haline getirmek çok zor. Hastalanmadan sağlığımızı ve bedenimizi korumalıyız. Bu nedenle temel sağlık ve koruyucu sağlığı önemsememiz lazım. Hedefimiz güçlü aile hekimliği. Onun için sizlerden bedenlerinizi korumanızı istiyorum. Aile sağlığı ve temel sağlık hizmetlerini daha iyi ve etkin hale getireceğiz. Amacımız doğru yerde ve doğru zamanda etkin tedavi hizmetleri sunmaktır. En önemli hedeflerimizden birisi de üreten sağlık. Sadece sağlık hizmetini değil, bilimini de, teknolojisini de bu ülkeye getireceğiz.